Evet arkadaşlar, ben Wolfteam forumundan Joker. Kendimi tanıttım. Şimdi bazı arkadaşlarımız VT Ultimate Max Hack çalıştıramamış. Size göstereceğim. Şimdi bunları şey yapalım, dosyaya çıkartalım. Tamam. Evet. Dosyaya çıkartalım. Bu arada forumda 32 bit falan diyor. Bilgisayar özellikleri diyelim. Ben de 64 bit olduğu için 64 bit indirdim. Burada arkadaşlar Microsoft Setup diyor. Bunlar olmayanlar kursunlar. Hata verebilir. Burada SYS WoW 64 Debug var. Arkadaşlar bu iki dosyayı alacağız. Bilgisayar diyeceğiz. C Windows, sonra SYS WoW bunun içine atacağız. Bazı arkadaşlarımız bu dosyaları atmış, ban yemiş. Üzgünüm. Biraz bugün çektim daha videoda. Bunu alalım. İnjektör açalım. Buraya atalım. Sonra Wolfteam'e girelim. Hemen anlatıyorum, hemen kısa olsun video. Hemen yapın, oynayın. Vay Paradox 09. Arkada kuş sesleri geliyor ama <laughs> kusura bakmayın. Lobide injectleyeceğiz. <coughs> Biz aşağı çekelim. İnjektöre girelim. Ben içine attım yani, atmasanız da olur. Nerede olursa. En aşağıdadır bu. Wolfteam Browser Max team.dll çekelim. Tamam diyelim. Şuraya gelecektir. Arkadaşlar bir şey olacak. Kırmızı isteğiniz yapabilirsiniz. Ben Bahama yapacağım. Bahama kurta oynayacağım çünkü. Burada öğretici yapın. Basedon yapın. Crosshair yapın. Anti-charger yaparsanız yani hile durduruluyor. Şey yapamıyor yani. Çalıştıramayabiliyor. Yani hile kapanır yani. O açarsanız hile kapanır yani. Benden demese. Şimdi arkadaşlar kurt olacağım ben. Görünüşüm Bahama olacak ama 1200 canım olacak. Başla tabii.
Adam başlamıyor ya. Hazır çek ya. Ya bunlar ne çekecek ya? <coughs> Bu arada öğretici bug yaparsanız çalışmaz. Yani öğretici bug yaparsanız eksik gelmez. Gelmese de olur. Bu çarı zaten deneme çarı. Şimdi geldik fosforin faydalarına. Kırmızı, dur bir dakika. Bahama yapalım ya. Sorun değil o. Evet arkadaşlar. Bahama burada ölüm oyununda, yani kurtlu bir oyunda aynı normal kurt gibidir. Sadece görünüş bakımı iyidir. Öldü arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Ben az daha oynayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Forumda paylaştığım videoyu.